Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Kapıyı da kapatayım ben. Bugün biliyorsunuz ben uzaylıyım. <laughs> Ben biliyorsunuz Umut'un arkadaşıyım. Adım Uzaylı. Tanıştırayım sizi. Sizin adınız neyse yorumlara yazın. Bu arada Umut şu an yatak odasında uyuyor. Ona kışkırtma yaparak her şeyini dağıtmayı başaracağım. Ve onu kışkırtacağım. <laughs> O zaman başlayalım. Umut'u kışkırtmak için elimden geleni yapacağım. İlk başta kalemlerini boşaltalım. Böyle videoların devamını istiyorsanız abone olun. <laughs> Ay, çok komik. Hepsini dağıtıyorum arkadaşlar. Her şey ayrı bir yerde olacak. Umut, ben seni kovalayamadım. Seni yakalamaya çalışırken kafamı duvara vurdum. Bunun hesabını ödeteceksin. Çok kötü kafam acıyor şu an. Ah. Dağıttım. Senden intikamımı alacağım. Bunu da şöyle üste koyuyorum. Tamamdır. Aha, bu da Umut Jiyan'ın tuşlu telefonu. <laughs> Başka telefonu yok, tuşlu telefon kullanıyor. Ay kurban oldum ya, neyse. Buna da kışkırtma istiyorsanız yorumlara. Ona şimdilik dokunmayacağım. Tuşlu telefon kullanıyor daha ya. Çok komiğime gitti. Siz de güldüyseniz yorumlara. <laughs> Şimdi de kalemliğini dağıtalım. Her şeyini kışkırtacağım Umut. Benden daha da kışkırtma videoları istiyorsanız ve bu videoları beğeniyorsanız abone olun. Abone sayısını kıralım arkadaşlar. Çünkü bizim bir abone ihtiyacımız var. Evet. Şu an her şeyini dağıtmış bulunmaktayım. İşte böyle kalsın şimdilik. Defteri de buraya attım. Benden daha da video istiyorsanız yorumlara yazın. <laughs> Şu dağınıklığa bir bakın, ne güzel. Her şeyi bir tarafta, fotoğraflara bak ya. Oy oy, ne bu kadar yakışıklı olmak altı yılımı mı aldı? Yürü lan. Sanki ben daha yakışıklıyım. Baksanıza bana, ben daha yakışıklıyım. Sizce kim yakışıklı, yorumlara yazın.
Şimdi de bu, bu ders, bu program şeyini de dağıtmamı istiyorsanız raftaki şeyleri yorumlara yazın. Defterler burada, kitaplar da burada. Bunlar da burada, kitaplar burada, karnesi de varmış. Neyse bakmayacağım. Bu rafın yerini de değiştirmemi ve dağıtmamı istiyorsanız beğeni tuşuna basın. on altı abone olursak, yani iki kişi abone olursa çekeceğim videoyu. <laughs> Umut geliyor, hemen saklamam lazım. Bu tableti hemen buraya koyup saklanacağım arkadaşlar. Bunu buraya koydum, ben koşmam, hemen saklanıyorum. <laughs> Ne oluyor burada? Lan bu kamera niye açık? Arkadaşlar bu kamera niye açık ya? Ben az önce video çekecektim. Bir dakika. Lan bunlara ne olmuş? Lan burayı kim dağıttı böyle? Lan her şeyi bir yerde kim yaptı lan bunu? Lan uyuyordum. Bunu kim yaptı abi? Kim yaptı bunu? Arkadaşlar bunu kim yaptı sizce, yorumlara yazın. Çok gıcık oldum. Kim yaptı bunu ya? Her şeyi bir yere atmış ya. Her şeyi karıştırmış. O kişiyi de bulacağım ama. Bulacağım! Arkadaşlar o kişiyi bulmamı istiyorsanız abone olun arkadaşlar. Kim dağıttı bunları böyle? Kim ya? Üf. Tamam. Bunlar burada kalsın. Diğerleri de şu mavi şeye girecek ya. Kim yaptı arkadaşlar bunu? Adını biliyorsanız ve kimin yaptığı kişi sayı şeyi de kişiyi de biliyorsanız yorumlara yazın. Lan düştü şey. <laughs> Arkadaşlar abone sayısını yirmiye kadar çıkaralım. Zor geliyorsa da on altıya kadar çıkaralım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kim yaptı bunları? Kim ya? En gıcıma giden şey zaten. Çok toksik oluyorum. Kim yaptı bunları ya? Kim? Kim? Gıcık olan tayfa burada mı ya? Tamamdır. Her şeyimi topladım arkadaşlar. Lütfen beni seven kişiler yorumlara yazsın arkadaşlar. Çok ihtiyacım var. Lütfen ama lütfen yorumlara yazın. Cidden en gıcıma giden şey bu. Kim yaptı bunu ya? Topladım. Bunları da şimdi rafa koymam lazım.
Hadi bakalım. Uzaylı! Eyvah, yakalandım, ne yapacağım ben? Abi özür dilerim, beni affet, tamam mı? Eşyalarını hem dağıttım. Ne güzel işte ya. Hem eşyalarını bulamayan da var değil mi arkadaşlar? Daha eşya bulamayanlar da var ya. Ne sanki kötü bir şey mi yaptım? Lan niye dağıtıyorsun? Niye? Cevap ver. Çok özür dilerim abi. Arkadaşlar, ben kaçsam iyi olacak. Kışkırtma istiyorsanız videoyu beğenin. Allah! Gel lan buraya! Alanı! Gelme abi, özür dilerim. Vurma! Aa! Al bunu al! Aa, vurma! Aa! Al bunu al al. Arkadaşlar ben dövmeye devam edeceğim. Kışkırtma gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin. Gel buraya!